iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılına ilişkin yurt başvuruları tamamlandı.
Bu yıl bir milyon beş bin dört yüz doksan gencimiz örgün anlamda bir üniversite, e, yerleşimine gerçekleşti. Ve bir milyon gencin yüz elli dört bini açık öğretime kaydoldu. sekiz yüz elli bini ise sekiz yüz elli bin altı yüz otuz bir öğrencisi örgün öğrenime kayıt yaptırdı. Ve bunların beş yüz iki bin iki yüz doksan beşi bulundukları şehirlerde değil, başka şehirde okuyacak öğrenciler.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, yurt başvurularının tamamlandığını hatırlatarak öğrencilerin gelir durumu, başarı durumu ve sosyal durumları değerlendirilip en kısa sürede yurt yerleştirme sürecinin başlayacağını açıkladı.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim dönemi için birinci sınıf ve ara sınıflar dahil olmak üzere bakanlığımız yurtlarına dört yüz on beş bin üç yüz beş gencimiz başvuru yapmış oldu. Bu başvuran gençlerimizin iki yüz kırk beş bin dört yüz altısı kız öğrenciler. Kızlar bu anlamda çoğunlukta. yüz altmış dokuz bin sekiz yüz doksan dokuz ise erkek öğrenciler. Ben bu anlamda bu ilgiye müteşekkir olduğumuzu, bu anlamda heyecan duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Yurtlarımızın hem gençlerimiz açısından hem onların aileleri açısından büyük bir güven taşıdığını görmekten onur duyduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Yurt başvurularının açılmasıyla üniversiteye ilk defa başlayacak üç yüz on altı bin dört yüz altmış öğrencinin yurt için başvurusu tamamlandı.
Yurtlarımızın altyapısı, donanımı, konforu, verimliliği, güvenliği. Yurtlarımız milletimiz için sığınaklı bir liman. Fiyat politikası, hizmet yelpazesi, bir yaşam alanı sunuyoruz işte görüyorsunuz. Sporundan eğitimine kadar bir ikinci üniversite imkanı sunuyoruz. Bir yaşam alanı olması nedeniyle hamdolsun çok ama çok özgün bir örnek.
Yurtlara başvuran öğrencilerin yüz altmış dokuz bin sekiz yüz doksan dokuzu erkek, iki yüz kırk beş bin dört yüz altısı kız öğrencilerden oluşuyor.